Çok teşekkür ediyoruz. Sıradaki konuşmacımız Sayın Doktor Mehmet Karabulut, polipektomi. Süremiz 15 dakikadır. Buyurun Mehmet Hocam.
Tam
Evet.
senin şey açık.
Erken, erken bitirmiş hatta.
Evet. Evet hocam, ileri geri bir de lazer var. Lazer.
Sayın Başkanlar, çok kıymetli meslektaşlarım, konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben bugün size polipektomiyi anlatacağım. Gerçi bazı konuları sağ olsun Ekrem Hoca detaylı olarak anlattı. İşimi biraz kolaylaştırmış oldu. Hepinizin de bildiği gibi özellikle batı tarzı beslenen toplumlarda polip oranı 60 yaşın üzerindeki insanların %30'unda görülmektedir. Kolorektal kanserlerinde biz biliyoruz ki %85'i polip zemininde gelişiyor. Dolayısıyla yapacağımız bir kolonoskopi ve polipektomi ile kolorektal kanser riskini %50, bazı çalışmalara göre %90 oranında azaltmaktayız. Bu koruyucu etki eğer polip kaynaklıysa %6 ile kadar devam etmekte. De novo kaynaklıysa 6 yılın dışında tutmaktayız. Şimdi polipleri tedavi yapmadan önce sınıflandırmamız gerekiyor ve tedavi şekli ona göre değişiyor. 5 mm ve altındaki poliplere diminutif polip, 6-9 mm arasındaki poliplere küçük polip, 10 mm ve üzerindeki poliplere büyük polip, 30 mm'nin üzerindeki poliplere ise dev polip olarak adlandırmaktayız. Arkadaşlar, hocalarım, meslektaşlarım, polipektomi standart bir işlem değildir. Polipektomi polipin şekil ve boyutlarına göre değişmektedir. Poliplere göre uygun metot ve uygun enstrüman kullanmamız gerekiyor. Eğer uygun metot ve uygun enstrüman kullanmadığımız zaman inkomplet polipektomi ortaya çıkmakta. İnkomplet polipektomi de komplikasyon oranını artırmakta ve interval kolon kanseri oranını artırmaktadır. İnterval kolon kanseri ise indeks kolonoskopiden sonra, yani başlangıç kolonoskopiden sonraki ilk 5 yıl içinde oluşan kanserlere interval kolon kanseri denmekteyiz. Ki bu inkomplet polipektomi interval kolon kanseri oranındaki oranı %30 civarlarında ve yüksek rakamda. Dolayısıyla polipektomi deyip de geçmememiz gerekiyor.
Polipektomi yaparken kullandığımız metotlar var. Konvansiyonel olarak aslında 3 tane metodumuz var. Forceps'le, snare'le ve endoskopik rezeksiyon şeklinde polipektomi yapmaktayız. Forceps ve snare ise cold snare, cold forceps diye iki cold snare, cold forceps, hot snare, hot forceps diye de ayrılmakta. Bu aslında eğer basitçe koagülasyon koteri kullanıyorsak hot oluyor. Koteri kullanmıyorsak cold polipektomi oluyor. Bir de endoskopik rezeksiyon teknikleri var. Onu da bahsedeceğim kısaca. Endoskopik mukoza rezeksiyon ve endoskopik submukozal rezeksiyon olarak bunları çıkarmaktayız. Forceps'ler kısmen Ekrem Hoca olaya girdi. Forceps'ler değişik şekillerde oluşabilmekte. Dişli, cepli ve hem dişli hem iğneli, hem cepli hem iğneli de olmakta. İğneli olmanın amacı takdir edersiniz ki burada dokunun sıkıca tutulması, dokunun kaymasını engellemek için yapılmış. Ve bir de rotatable forceps'ler mevcut. Buradaki forceps'in uzunluğu yine 7-9 mm ağız genişliği Ekrem Hoca bahsetti. Yalnız burada derinlik önemli tabii ki. Derinlik 3 mm. Onun için genelde diminutif poliplerde kullanıyoruz. Forceps'lerin içinde de en çok cold forceps'i kullanmaktayız. Bunların cold forceps'in maliyeti düşük, uygulaması kolay, hızlı. Özellikle çok sayıda rektosigmoid bölgedeki diminutif poliplerde hızlıca kullanma açısından kolaylık sağlıyor. Ama dezavantajı var maalesef. Genellikle bu ilk ısırmada, ilk hamleden sonra kan alanı kapladığı için polipin geride kalan kısmı görmeme olasılıkları var. Dolayısıyla inkomplet polipektomi oranı daha yüksek oluyor ve polipin tekrarlama oranı daha yüksek oluyor. Bu şekilde bir de dezavantajı var. Hot biyopsi forceps'i aslında kullanma amacımız hem hemostazı sağladığı hem de çevre dokuları koagüle ederek bir komplet bir polipektomi yüksek olduğu varsayılarak kullanılmakta. Ancak hem komplikasyonu hem de biyopsi dokusunun koagülasyona yakıldığı için kalitesi düşmekte. Yalnız polip eradikasyonu açısından ise cold forceps'ten daha farksız. Biz de günlük klinik yaklaşımımızda daha çok cold forceps biyopsi kullanmaktayız. Tabii ki küçük diminutif poliplerde. Şimdi burada başlatmak için şey mi başlıyor?
Geri bakalım.
Bir kez daha geri gelip sonra
Geri gelin bir daha.
Ha, şimdi
Evet, burada görüyoruz. Şimdi burada hocalarım, meslektaşlarım, forceps, cold forceps'le yapılan polipektomi yaklaşık 3 mm. 3 mm'nin altındaki poliplere forceps'le polipektomi yapıyoruz. Söylediğim gibi burada dezavantaj ilk hamleden sonra kan alanı kapladığı için geriye kalan polip kısmını görmeme olasılıkları var. Genelde bu polipektomiden sonra tazikli bir su vererek hem o tazikli suyun basınç etkisiyle kanamayı durdurmuş oluyoruz. Hem de geride kalan bir polip dokusu var mı diye görmüş oluyoruz. Diğer polipektomi şekli snare. Snare'lerde çeşitli boyutlarda yaklaşık 10 ve 30 mm arasında çeşitli boyutlarda ve çeşitli şekillerde mevcut. Bunların tabii ki çok detaya falan girmek istemiyorum. Hepsinin de bir kullanma amacı var. İşte yuvarlak, oval, hegzagonal, asimetrik ve kalın telli snare'ler var. Mesela büyük poliplerde MR sonrası, büyük poliplerde hegzagonal, işte MR sonrası yarım ay snare gibi polipleri tercih etmekteyiz. Snare'ler içinde ise yine cold snare polipektomi, hot snare polipektomi. Cold snare polipektominin polip eradikasyonu, yani polipi temizleme açısından forceps'lerden daha yüksek oranda tespit edilmiş. Yalnız cold snare polipektominin şöyle bir dezavantajı var. Daha pahalı forceps'ten ve daha polip çıkarma oranı daha düşük. Yani eradikasyon yüksek, çıkarma oranı derken polipin dışarı alınması. Bunun da sebebi polipin kayması, kaçması, kolon içine doğru kaçmasından kaynaklanıyor. Ve bu çok deneyimli endoskopistlerde bile biliyorsunuz polipin çıkarmama olasılığı %16'larda civarlarında bir polipektomi çıkarmama olasılığı da var. Burada işte cold snare'in görüntüsü yaklaşık 2-3 milimetre sağlam mukozal dokusunu içine alacak şekilde bir sıkıştırma tekniğine sıkıştırıp sonra koparma tekniğine aslında çıkarmaktayız. Bunun diğer şeyi polipektomi snare, hot snare polipektomi. Hot snare polipektomi, cold snare polipektomiye göre daha fazla zaman alıyor. Çünkü bir koagülasyon aşaması var. Koagülasyona bağlı, koter yanıklarına bağlı abdominal şikayetler olabiliyor. Hiperkoagülasyon sendromları falan oluşabiliyor. Evet, işlem sırasında cold snare'e göre daha az kanıyor bir koagülasyon yapıldığı için. Ama işlemden sonraki dönemlerde, erken ve işlem sonrası erken ve geç dönemlerde hot snare polipektomide kanama oranı daha yüksek.
Burada da bahsettiğim gibi muhakkak snare polipektomi yaparken sağlam 2-3 mm'lik sağlam doku ile beraber rezeke etmek gerekiyor. Diğer durumda eksik bir polipektomi, efektif olmayan bir polipektomi yapmış olabiliriz. Dikkat etmemiz gereken. Bu burada videomuz, görüntümüz bir forceps polipektomi ilk başlarda. Evet. Yaklaşık 3 mm. Biz burada genelde bizim kliniğimizde FICE teknolojisini, görüntüleme, endoskopi görüntüleme teknolojisini kullanıyoruz. Çünkü biliyorsunuz rektosigmoid bölgede çok sayıda diminutif polip olduğu zaman bütün hepsini şey yapmıyoruz, çıkarmıyoruz. Şüphelendiğimiz lezyonları, adenom olabilecek lezyonları çıkarıyoruz. Bununla ilgili zaten ASGE'nin de bir şey var. Resect, discard and resect and discard diye. Yani önemsiz şeylerin rezekte edilmemesini savunuyor. 5 mm ve üzerindeki polipleri snare ile çıkarmamız gerekiyor. Yine snare ile sağlam dokudan hot snare uyguluyoruz. Biz yine kliniğimizde cold snare polipektomi pek uygulamıyoruz. Kanama çok olduğunu düşünüyoruz ve polipektomi yapılan şeyin kaçması olasılığı hot snare'e göre daha fazla. Bir basınçla sıkıştırıp kopartıldığı için polip kopabiliyor ve şey yapabiliyor. Uzaklara gidebiliyor. Sonra onu çıkarıp bulma olasılığı çok gerçekten zor olabiliyor. Şimdi de yapmamamız gereken aslında yanlış bir polipektomiyi göstereceğim. Şimdi burada sapı kalın bir polip. Bu tip poliplerde biliyorsunuz kanama olasılığı çok yüksek. Bu tip şeylerde polip başına ve polip sapına epinefrin enjeksiyonu yapılmasını savunanlar var. Veya loop polipektomiden önce veya sonra loop bırakılmasını savunanlar var. Buradaki şey biraz çok traksiyon yapılmış. Biz normalde snare polipektomide sağlam 2-3 milimetrelik sağlam mukoza dokusunun alınmasını savunuruz ama kalmış sapta. Burada da 5 milimetre üzerindeki bir polip snare ile alması gerekirken forceps'le alınmış. Yani bu da çok ideal bir şey değil. Yani tam bir polipektomi yapmak için kullanacağımız metotların, kullanacağımız enstrümanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Bu hem komplikasyon oranı artırıyor hem de burada geride polipten bir parça kalma olasılığı çok yüksek.
Diğer şeyler büyük polipler ise standart polipektomi, snare'le ve endoskopik rezeksiyonlar şekilde yapıyoruz. MR bunlardan en çok kullandığımız günlük hayatımızda. MR büyük poliplerde kullanıyoruz. Bazen çok büyük olmasa da bile sesil poliplerde, flat morfolojiye sahip poliplerde ve sağ kolon yerleşimde poliplerde kullanıyoruz. Ve biz de bu konuşmada belki vurgulanması gereken bir nokta, özellikle 10 mm ve üzerindeki bütün poliplere polipektomi öncesi veya sonrası muhakkak bu hastaların tedavi ve takibinde muhakkak olması gereken karbon bilekle işaretleme yapmamız gerekiyor. Burada MR ile yaptığımız çok büyük değil, sesil polip. Enjeksiyonda submukozal enjeksiyon yapıyoruz. 2-3 milimetrelik bir enjeksiyon yeterli. Karbon bilekle işaretliyoruz, epinefrinli karbon bilekle. Hem enjeksiyon yapmış oluyoruz, mukozayı şişiriyoruz hem de işaretlemiş oluyoruz tek seansta. Bu işaretleme olayı savunanlar öncesi yapalım diyenler var, sonrası yapalım. Yani polipektomi yaptıktan sonra işaretleme yapalım diyenler var. Polipektomi öncesi yapalım diyenler zamandan tasarruf ediyor. Aynı anda hem enjeksiyon yapıyorsun hem de rezeksiyon yapıyorsun. Yapmayalım diyenlerin savunduğu nokta, eğer önce yaparsak kesebileceğimiz polipektomi yapacağımız doku kirlendiği için sağlam bir mukoza dokusunu göremeyebiliriz. Yanlış bir polipektomi yapabiliriz diye savunanlar da ikinci kısım. Sonra yapalım diyenler. Şimdi bu hastada sesil polipten sonra MR'yi ikinci büyük poliplere de uyguluyoruz. Bu MR yaparken enjeksiyonu genelde mukozanın 30 derecenin daha altında girecek şekilde submukozaya yaklaşık 4 mm civar uzunluğundaki bir iğneyle giriyoruz. Burada önemli olan girdikten sonra yavaş yavaş çekerek iğneyi yavaş yavaş vermek gerekiyor enjeksiyonu. Yoksa mukozal burst dediğimiz mukozalda şişme oluyor, gözükebiliyor. Bu da rezeksiyonumuzu sıkıntıya sokabilir. Bazı buna bağlı problemlere yol açabilir.
Son bir dakika Sayın Karabulut.
Şimdi de ES'de yaptığımız bir hasta özofagusda kitle yaklaşık 30. santimetrede Biz özefaguzdaki kitlelere MR veya ESD yapmadan önce EUS yapıyoruz. EUS'te değerlendirdik, bir damarsal bir yapı var mı, bir anevrizma var mı diye, olmadığını gördük ve bir submukozal bir lezyon olduğunu, T1 lezyon olduğunu gördükten sonra ESD kararı aldık. ESD yapmadan önce sağlam mukoza dokusunu işaretlememiz gerekiyor. Daha sonra ESD bıçağıyla bunu kaldırdık. Ve bu hastada aynı zamanda taşikardi olduğu için, 30. santimetrede olduğu için, kalbin arkasında olduğu için gerçekten işlem zorlandık. Bu tip şeylerde perforasyon olma olasılığı çok yüksek. Çok dikkat etmek gerekiyor. İğneyi hani bir kontrolsüz şekilde ESD bıçağına batırdığımız zaman perforasyon kaçınılmaz olabiliyor. Çıkardıktan sonra biz genelde özofagusda, duodenumdaki polipektomilerde ve ESD'lerde, MR'de de özellikle ESD yaptığımız hastalarda muhakkak şüphelenmesek bile klips uygulaması yapıyoruz. Çünkü takdir edersiniz ki buradaki komplikasyonlar çok dramatik seyrediyor. O zaman geçeyim hocam. Komplikasyonları anlatmayacağım çünkü Ekrem Hoca gerçekten güzel anlattı. En sık komplikasyonlar kanama, perforasyon, postpolipektomi sendromu. Sadece burada bir cümle söylemek istiyorum. Tabii ki komplikasyonlar polipin boyutuna, şekline ve endoskopistin tecrübesine göre de değişiyor. Minor komplikasyonları var. Bir de yaptık polipektomi, bunun da bir de takip aşaması var tabii ki. Ne zaman yapacağız? Bütün hastalara standart bir uygulama yapmıyoruz tabii ki. Hastaları ikiye ayırıyoruz. Düşük riskli hastalar ve yüksek riskli hastalar. Düşük riskli hastalar, ESGE'nin sınıflanması bu. 10 milimetreden küçük 1-2 tübüler adenomu olanlar. Bunlar indeks kolonoskopiden sonra, yani ilk kolonoskopiden sonra 10 yıl sonra kontrol kolonoskopi yapıyoruz. Yüksek riskli olanlar ise villoz adenom, high grade displazi, 10 milimetre ve daha büyük polipler, 3 ve daha fazla adenom olanlar, bunlar yüksek riskli sınıfına sokmuş ESGEN. Ve bunları da ilk kolonoskopiden sonra 3 yıl, 3 yıl sonra. Son slaytım hocam. Peki 3 yıl sonra kontrolda ne yapacağız? Ne zamana kadar kontrol edeceğiz? Bir de o sorusu var kafalarda. Eğer kontrol kolonoskopide yine bir yüksek riskli bir adenom saptanırsa ikinci kontrol kolonoskopi 3 yıl sonra yapacağız. Eğer normal çıktıysa o zaman 5 yıl sonra. Ne zamana kadar? Genelde 80 yaşına kadar ama parantez açılmış orada. Hastanın genel sağlık durumu, komorbiditesi, daha önceki kolonoskopi bulgular göz önünde alınması koşuluyla 80 yaşına kadar takibi önermiş. Tabii ki bunları anlatmamın, yani yapmamızın arkasında yatan güçlü bir ekip, endoskopi ekip. Burada fırsat bulmuşken de bizim endoskopi ünitemizin, ERCP ünitemizin kurulmasında Kemal abinin de çok büyük bir emeği var. Sırası gelmişken ona da burada teşekkür ediyorum emekleri için. Sağ olun, varın. Teşekkürler.
Teşekkür.